Öküloplasti nedir? Öküloplasti şu bölgenin hastalıkları. Yani burun üstü, göz kapakları, alın.
Sadece göz ve göz çevresi.
Buradaki göz kanserleri, göz kapaklarının içe dışa dönmesi, göz kapağı düşüklükleri, kozmetik problemler, tiroid yani guatra bağlı göz fırlaklığı, yüzlerce hastalık var. Ve en önemlilerden bir tanesi de gözyaşı yolları. Yani gözümüzün suyunun gözümüzün arka tarafına, yani bunun içine değil dışarıya akması. <clears throat> Göz kuruluğu başka bir hastalık.
Göz kuruluğu mudur onun sonucu?
Orada değiliz.
Bunda sürekli akıyor gözümüz.
Ha, sürekli akıyor.
İçe
Sürekli akıyor.
Devamlı ağlıyoruz yani.
akamadığı için dışa akıyor.
Tabii şimdi normalde bizim gözümüzün ön tarafı devamlı suyla yıkanır. Yıkanır ve burnumuzun içine akar. Bu yolda bir tıkanma olursa buna gözyaşı kanalı tıkanıklığı diyoruz. Yani lavabonun tıkanması gibi. Lavabo tıkandığı zaman ne yapıyor? Pislikler dışarıya akıyor. Tam gözyaşı kanalımız şurada. Sizi manken olarak kullanıyoruz. Şu bölgede gözyaşı kanalımız var. Bu taraf tıkalıysa sıvı dışarıya akacaktır. Fakat hanımefendide başka bir problem var. Biraz evvel dedik ya estetik kozmetik problemlerimiz de var diye. Hanımefendide göz kapağı düşüklüğü var. Bakın.
Evet.
Şöyle kaldırdığım zaman kaşları,
Kaldırınca göz kapakları gözüktü zaten.
Bakayım.
göz kapakları düşürüyor.
Vallahi gözü göründü yeniden.
Bunu bıraktığım zaman göz kapağı düşüyor.
Bir daha yapar mısınız? Bir daha yapalım.
Bir daha yapayım. Bunu yapalım.
Tamam.
Bakın.
Böyle olması gerekiyor değil mi normalde?
Normalde böyle olması gerekiyor. Ne zararı var? İki tane zararı var. Fonksiyonel ve estetik. Fonksiyonel olarak görme alanı dar hanımefendinin. Yani dünyayı böyle görüyor. Yan taraflardakileri görmüyor. Araba kullanıyor musun araba? Kullanmıyorsun da. Araba kullanırsa yanlardan gelenleri göremez. Bu bir. İkincisi estetik problemi var. Yani yorgun bir ifade var. Ne kadar dinlense de günde 12 saat uyusa da yorgun ifadeyi ortadan kaldıramaz. Ne yapmak gerekiyor? Eğer istekliyse ve fonksiyonu bozuyorsa cerrahiyle kapakların düzeltilmesi, kaşın kaldırılması, göz kapağındaki ciltlerin düzeltilmesi gerekiyor. İşte oküloplastik cerrahinin konularından bir tanesi bu şekilde.
Bunu eğer biraz kaçırırsanız o zaman da böyle hep hayretle bakıyormuş gibi.
Tabii.
Sürekli bir merak içinde, hayret
Çok fena, çok.
İşte bu da önemli bir konu.
içinde gözüküyor.
Çok doğru. Aytuğ Bey çok doğru söylüyor. Ehil insanların, ehil cerrahların yapması gerekiyor.
Evet.
İşte oküloplasti bunun için var. Yani biz sadece bu bölümlerle uğraşıyoruz. Hani gözde katarak var, glokom var vesaire birçok hastalık var ama oküloplastinin ana konularından bir tanesi bu. Mesela biz her gün bu ameliyatı yapıyoruz ve profesyonelliğimizi düşünün. Her gün yapılan bir ameliyatla arada sırada yapılan bir ameliyatın fonksiyonelliği ve güzelliği ayrı.
Yani